Tamam işte.
Ha, burası.
Burası ya. Turan Bey.
Buyurun kardeşim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Geldiniz.
Turan Bey, Nuri Bey'in selamı var. Bizi o gönderdi. Biz balıklı tas arıyoruz.
Var mı sizde?
Var.
Ha.
Nasıl var?
Evet.
Görebilir miyiz?
Tabii arkada olacak, getireyim.
Tamam, eyvallah. Sağ ol.
Var dedi.
Var işte, Nuri Bey gönderdi, var.
Var dedi ya. Ne güzel böyle ne güzel var dedi ya.
Çok iyi.
Oh be. Bak üzerimden yük kalktı ya.
Hiç nazar değdirme abi. Akşam 10 numara olacak.
Akşamın 10 numara olması için Selma'nın da orada olması gerekiyor.
Altan yapma.
Ya tamam güzel olur da tabii yani biliyorsun şimdi teyzem orada. Yani o oradayken sıkıntı olur.
Ben konuşayım diyeceğim ama.
Şeye geleceğim ben sizin artık çocuklara altın takmaya.
Ne çocuğu?
Kime?
Ne çocuğu? Ah, ah, ah.
Ha sen <laughs> ya Selma. <laughs> Ya bak ya. <laughs> Şakaya bak sen ya. <laughs> Allah'ım yarabbim çocuklara şey yapacakmış ya. <laughs> Allah'ım ya. Arkadaşlar bizim olayımızı siz biliyorsunuz. En iyi siz biliyorsunuz bir amaç için. Yani bu formalite. Yani biz en geç değil mi? Bir sene. Belki yani en geç o da yani. Bir sene içinde boşanacağız.
Şu an çok tesadüf, şu an aklıma geldiği için soruyorum. Böyle yani gayri ihtiyari şey olsa mesela, aşık olsanız mesela.
Allah'ım yarabbim ya. Ya aklına da her şey geliyor Selma. Bunlar tası buldu şımardı.
Ay, bir bak.
<laughs> Ne?
<laughs> Aşık olmak falan.
Ne? <laughs> Ne mi?
<laughs>
Sen kendi tipine bak. <laughs> Allah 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 ya. <laughs> Gerçekten yani. Hiç güleceğim yoktu ya.
Belli.
<laughs> Allah.
Yani bence çok da şey yapmayın. Belli olmaz. Belki hiç ayrılmak istemeyeceksiniz. Boy boy çocuklarınız olacak.
Boy boy boy.
Ya siz niye bize böyle çok Selma, oğlum sen niye orta sahadan gol atmaya çalışıyorsun ya? <laughs>
Buyurun kardeşim.
Bu muymuş ya? <laughs> Bir gündür aradığımız tas bu.
Şey...
Ato.
Abi bunun balığı nerede?
Yok.
Var dedin.
Vardı, sattım.
Balığı.
Bir arkadaşım istedi. O da antikacı. Müşterisininki düşmüş. Bak, tasla yeri de var.
Yeri de var.
Bir de balığı bulursan
Çok affedersiniz, <laughs> sinirim bozuldu ama beyefendi biz bu ortasındaki balık için arıyoruz bu tası.
Yani bizim asıl ihtiyacımız olan şey balık abi.
Sonuncuydu.
Peki balık kimde?
Cabbar diye bir arkadaşa verdim.
Cabbar.
Yani Cabbar'dan istesek belki balıkla işi bitmiştir, bize verebilir.
Bir numarası falan varsa sizde bize verseniz.
Tabii var. Hemen yazıp veririm.
Sinirlerim bozuluyor artık.
Tasalanıyorum artık.
Balıksız bir tası bize pişkin pişkin kakalamaya çalışıyor. Ama bu ya,
Duyuyor, duyuyor.
Yenge gibi.
Tas nerede? Balıkta. Balık nerede? Nuri'de. Nuri nerede? Cabbar'da.
Tabii adam burada. Alo.
Mihran abim şimdi bu çikolata sütlü mü olsun bitter mi?
Ato. Çikolata sütlü mü bitter mi?
50-50 olsun, seveni var, sevmeyeni var.
Ha şu an derdimiz o mu ya? Şu an derdimiz o mu ya? Ver telefonu ver sen.
Bir dur. Oğlum bir dur. Tamam Ayşem sen ikisinden de al. Abim pek iyi değil. Su kaynattı burada, tamam.
Niye? Gerçekten mi?
Ne oldu? Kim var senin yanında? Arkadaşın da mısın?
Yok abim pastanedeyiz ya, müşteriyi duymuşsundur. Tamam abim anladım, alıyorum.
Tamam abiciğim. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne oluyor?
Balığı bulamamışlar.
Balık mı?
Ya balıklı tas işte bu listenin ilk sırasında olan.
Buyur kardeşim.
Ha, ver. Cabbar. İyi tamam biz bunu alalım. En azından parçanın bir kısmını tamamlamış oluruz.
Biz bunu alıyoruz.
Yetiyor mu bu? Şimdilik. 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 <laughs> Şimdilik tamam. Nedir abi bu fiyatı?
750 lira.
Ne diyorsun abi ya? Abi bunun balığı yok.
Balığı olsa 1750 lira.